Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Tabii ki de yepyeni bir video olacak çünkü kanalımın ilk videosu arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni kanalı aç, açtım arkadaşlar. Bu benim yeni kanalım. Daha önce de bir tane kanal açmışım ama tutmamıştı. altı abone olmuştu. Bir yıllık ka- bir kanal açmıştım. altı abone olmuştu. Neredeyse hiç video çekmiyorum. Sadece kanalın başında bir tane video çekmiştim arkadaşlar. Onun için tutmamıştı yani. Ama bu kanalım öyle olmayacak arkadaşlar. Her gün aralıksız video gelecek. Şimdi bu videoda size içeriklerimi anlatacağım arkadaşlar. Kanala her gün video çekeceğim. İlk önce onu ballandıra ballandıra söylemek istiyorum arkadaşlar size. Sonra oyun videoları gelecek arkadaşlar. Gülmeme challenge'lar gelecek. Korkmama challenge'lar gelecek. Ne bileyim, gülersen acı biberi yersin. Gülersen e, so- soğuk suya maruz kalırsın gibi çoğu videoları çekeceğiz arkadaşlar sizinle beraber. Yeri gelince kanallar batıracağız. Yeri gelince mahalleliyi kızdıracağız. E, bu tür videolar gelecek yani. Umarım kanalımı da bu videoyu da beğenirsiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken arkadaşlar alttan like atıp kanalıma abone olursanız ve, ve bildirimleri e, kullanırsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizinle e, şöyle bir şey de yapacağız arkadaşlar. E, nasıldı? Hem şunu yapacağım arkadaşlar sizinle. Takipçilerimle yani abone ol, bana abone olursanız eğer kanalıma abone olursanız arkadaşlar sizinle beraber oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Evet, takipçilerimle beraber oyunlar oynayacağım arkadaşlar. Çok eğlenceli olacak, anlayacağınız bu e, kanalımda çok eğleneceksiniz. Tek e, yapmanız gereken, yine söylüyorum, alttan like atıp kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. O zaman ben yavaştan kalkayım ve içerikler not defterime yeni içerikler yazayım. Klasik e, YouTuber sözü arkadaşlar. O zaman